Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Biz başladık bile, ablam aşağı atladı. Ben burada bekliyorum. Ben de şu an aşağı atlayacağım. Videoyu bitirdikten sonra atladım.
Evet arkadaşlar, şimdi Caner de benim yanıma geldi ve ve şu kırmızı şeyleri geçeceğiz arkadaşlar.
Ne yapıyorsun, çekil.
Şu anda Caner'in arkasında görüyorsunuz. Ve daha fazla bıdı bıdı yapmadan oyuna geçiyorum.
He bıdı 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 bıdı.
Oyuna geçiyorum.
Oo, Caner çok iyi oynuyor ama ya.
Ama ya öldüm.
Ben geçtim bile. Ben geçtim bile.
Öldüm.
Geçtim ben bile. Abla ben geçtim. Abla.
Ne?
Ben geçtim bile.
Öldüm ya.
Abla ben oraya geçtim bile.
Devam et Caner. Bakalım nereye gidiyorsun şimdi? Bu nasıl bir parkur? Anlat bir yandan arkadaşlara.
Buradan düşüyorsun buralarda.
Aralardan mı?
Hı? Burada da var bir.
Nasıl bu kadar dengeli gidiyorsun sen?
Ya ben gidemiyorum Caner.
Harikasın Caner sen. Bu işte bayağı
Ya.
Hı.
profesyonelleşmiş, pro pro olmuş Caner, pro.
Ya
Oyunda hile yapayım.
Ne hilesi? Hile mi var oyunda?
Cheat.
O ne?
Öldüm.
Aa, nasıl öldün? Kırmızıya mı çarptın?
Ama checkpoint almış.
Kırmızılara çarpmamam mı gerekiyor?
Checkpoint.
Ya arkadaşlar ben, ben hala da Caner'in geçti.
Var.
Ya. O.
Evet, zıplıyoruz. Oley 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 oley.
Beni bekliyorsun ya.
<laughs>
<laughs>
Ya öldüm ya.
Bir yandan da konuşarak anlat arkadaşlara.
Bakın ben böyle zıplıyorum, çok komik.
Sen şu an ablayı mı bekliyorsun?
Hı?
Ha?
Hı?
Ablayı beklersen daha çok beklersin. Şarjın da bitiyormuş Caner. Onu da gördük.
Evet.
<laughs>
Of ya.
Nasıl düştüm gördün mü?
Bakalım şimdi geçebilecek misin Caner orayı?
Ya beni beklemene hiç gerek. Ya da yanıma gelebilirsiniz.
Ablayı bekleme, sen devam et Caner. Ablayı beklersen çok
Tamam, devam edeyim.
Daha daha yetmiş dakika falan var.
beklersin. <laughs> Allah, ne tarafa gidiyorsun? Ters tarafa gidiyorsun.
Ya ölüyorum.
Caner ters tarafa gidiyor. Doğru, bu tarafa mı gidecektin?
Ke düşürdüm onu.
E sen mi düşürdün onu? Aa, nasıl zıplıyorsun öyle ya? Çok zor
<laughs>
Ya bana kim ya?
değil mi?
Zor değil.
Arkadaşlar ben bir kere denedim. Ama kesinlikle oynayamıyorum yani bu oyunu.
Ben geçtim. <laughs>
Ya ben neden oynayamıyorum ya?
Pis.
Prosu değilim ben asla bu oyunun ya. Prosu P harfi bile değilim ben. P harfi.
Ama takılıyor.
Ben küçük ekranda arkadaşlar <laughs> inanın çok zor oynuyorum küçük ekranda.
Aa!
Canım yine iPad olduğu için yani hani biraz daha avantajlı. Bir de biraz daha pro yani.
Yeah.
Burası hangi etap Caner?
Parkur.
Parkur etabı ama bayağı değişik yerlere gelmiş.
Ha, Noob adamı arkadaşlar. Ya biz dün akşam Noob adamı geçmiştik ama çekemedik. Çünkü bir saat iki saat falan sürmüştü çünkü geçmemiz.
Hayır, benim şarjım bittiği için.
Arkadaşlar biz şuradan Noob adamı geçmiştik Noob adamı e, bu parkur bölümünde ama bir saat iki saat sürdüğü için video çekemedik.
Aa, kolumu bir sıkıştı orada.
<laughs> Şu yan tarafta yazanlar sıralama mı? Kaçıncı olduğu mu yazıyor? Şahrukh Caner on iki diyor. Önündeki kim onun? Önündeki kızın adı ne Caner?
O kız değil, erkek.
Bakayım.
Erkek adı ne yazıyor tepesinde?
Ya sonuna gelmişti.
Öldü. Ah, sen de öldün. <laughs> Çok zor ama burası.
Zor değil.
Of ya.
Sen geçersin bence.
Bana kim yardım edecek acaba? Allah'tan başka hiç kimse yardım edemez çünkü. Caner de şu an kendi oyununa konsantre oldu. Bana asla yardım edemez.
Evet, o kaçıncı sırada oldu ya?
Ablama bak. Ama beni o tarafa itikledi. Ablama bak. Kaçıncı sırada?
Kaçıncı sırada ablan gözükmüyor burada ama bakacağım şimdi.
Ya ama ya basmadım ki.
Ya sonuna.
<laughs> Şımarma Caner.
Takılıyor.
Bir yapıyorsun dedik. Şımardın iki dakikada.
Ama takılıyor. Benim iPad'im takılıyor anne.
Sahne o sahne. Sen on ikinci sahnedesin.
Anne.
Ablan sekizinci sahnede.
<laughs> Benim, benim ekranım takılıyor.
seksen beşinci sahnede olan var.
Ekranım takılıyor bak.
Nasıl takılıyor? Bakayım hani. Evet, bakıyorum şu an. Şu an bir takılmıyor.
Gördün mü?
Bilgisayara bağlı diye mi takılıyor acaba? Evet arkadaşlar, sorun gitti mi bilmiyoruz ama bir şeyler yaptık. Şimdi takılmıyor musun? Okey. Devam.
Ya.
Geçtim ye.
Arkadaşlar ben daha sekizinci bölümdeyim ya. Of, hareket gördün mü?
Kaçıncı yerdesin bakayım?
Ya.
<laughs>
Ya çok zor değil mi?
Senin şeyin bölümün gözüküyor burada.
Böyle.
sekizdesin evet. Caner on üçe gelmiş. Demin on ikideydi. seksen beşte olan var ya. seksen beş.
Anne bu ben ne
Bana yardım eder misiniz?
Sen şimdi on dörde geçtin sanıyorum. Evet, on dört oldu.
Bana
<laughs> Sen kendi başının çaresine bakacaksın Cemre'cim.
yaptım?
Evet, bakalım kaça... Caner nasıl geçiyorsun oradan öyle koşarak bir de ya?
<laughs>
Düşmeden, şaka gibi ya.
Ee,
Peki bir şey sorayım. Sen bu oyunu kapatınca kaldığın yerden devam mı ediyorsun? Mesela on üç, on dörttesin ya.
Yok hayır, en baştan başlıyorum.
Nasıl? Hiç bırakmaması mı gerekiyor mesela seksen beşe gelmesi için?
Evet. O yüzden ben mesajlarıma bile bakamıyorum bu oyunda.
Şaka gibi. Hmm.
O yüzden o kötü bir yanı ama ben seviyorum bu oyunu.
O kötüymüş. Ama tabii canlı online oynandığı için herhalde o şekilde.
Ya of ya.
Caner sen gerçekten çok iyisin ya. on yediye geldin. on yedi oldun Caner.
<laughs>
Kaça kadar geliyorsunuz Caner Bey?
Ana.
on sekiz oldun.
Oya, oya bak. Oya.
Bak yazıyor şurada on sekiz yazıyor, gördün mü?
Anne oya bak.
Evet, orada da on sekiz zaten. Orada.
Hayır bir bak bir bak.
Oya bak. Anne oya.
Bakıyorum oraya, evet.
Bitiyor.
Merdivenler bitiyor.
Gördün mü? Bitiyor.
Aa, düştük.
Merdivenler.
Gördün mü?
<laughs> Evet, merdivenler mi bitti?
Bitiyor merdivenler. Hı?
Nasıl, bölüm mü bitti anlamadım.
Hayır hayır anne, merdivenler hani biz çıktığımız merdivenler gidiyor.
Gördün mü?
Ha, bitiyorlar, arkadan yok oluyorlar. Şimdi anladım. Aa, nasıl yetişeceksin Caner? Çok zor bu ya. Hareketlere bak.
Bitiyor.
Wow.
Yeah.
Wow. Wow, wow, wow diyorum Caner sana. Harikasın.
Bana kim yardım edebilir ya?
Yeah! Yeah! Yeah!
Çığlık atmasak mı acaba? Oo.
Arkadaşlar size bu verdiğimiz ses rahatsızlığından dolayı.
Bu arada Caner, kaç yaşındasın sen Caner?
Dört buçuk.
Evet, beşe gireceksin ama Mayıs'ta yirmide beş yaşında Caner.
Kaç?
Ve bu oyunu gerçekten çok iyi oynuyor.
Öldüm. Kaç gün kaldı?
Gel.
yirmi gün kaldı yani. yirmi yirmi.
Aa Caner şu anda benimkisini yapıyor. Ben sizi boş bırakmam için ben de şimdi bununla birazcık uğraşıyorum. Na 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 na.
Caner şimdi ablasına kini aldı, ona yardım edecek.
Evet, ben de şimdi Caner'inkini geçmeye çalışacağım.
Yani bebek, bebek delisi. <laughs> Nasıl bir isim Cemre?
Aa, heh, yaptım.
sekizde şu anda.
Şimdi Caner hadi sen benim seninkine dön bakalım. Arkadaşlar şimdi Caner benimkisine geçti. Acayip mutluyum şu anda, Caner'cim seni çok seviyorum.
Caner kendi bölümlerini geçiyor, bir de ablasına geri dönüp yardım ediyor yani. Ablasınınkini geçiyor.
O kadar yani. Yani şu anda ben şu an kaç oldum anne?
Hı?
Kaçıncı bölümdeyim şu an?
Sen şu anda kaçsın?
On.
on olmuşsun.
Yedi, on, ay dokuz.
on olmuş. on yazıyor anneciğim. Sen yirmi üçtesin.
Ay demin sekizdi, şimdi dokuz oldu.
Caner yirmi üçte, Cemre onda şu anda.
Basit koydum.
Evet, ödev hatırlatmaların Cemre'cim.
Devam ediyor.
O, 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 o.
yirmi beş oldun Caner.
<laughs>
İkinci sıradasın. Birinci sırada olan seksen beşe gelmiş. Sen ikinci sıradasın şu anda.
Nasıl? Çok gerideyim.
Evet ama o seksen beşte kalmış. Herhalde seksen beşte bitiyor mu ya da seksen beşte bırakmış mı? Nasıl oluyor ben de bilmiyorum tabii. Aa, bye bye.
<laughs>
Arkadaşlar, anne ben kaçıncı sahneye geçmişim?
Sen on bir olmuşsun.
Geçtim. Ben buraya çok geçeyim. Çok kolay.
Çok mu kolay?
He bak. Ee, ee.
Ben bazı bölümleri Roblox'ta gözüm kapalı geçiyorum. Ama bazı bölümleri de gözüm açık bile geçemiyorum.
Ah be.
En az on bir denemede geçiyorum arkadaşlar.
İstersen buraya gözüm kapalı geçeyim. Bir, iki, üç.
Ha, gerçekten kapatıyor şu an gözlerini Caner. <laughs> Kapatıyor. Göremiyorsun.
<laughs> Gözüm kapalı geçtim.
Aferin.
Ya seni şu anda görüyorum.
Caner, aa, nasılsın derken, nasıl yapıyorsun derken öldün.
Arkadaşlar iyi ki bu sefer benim telefonuma yansıtmamışız arkadaşlar.
<laughs> Sen Cemre, Cemre'nin yansa Cemre çok geride kaldığı için birazcık sıkıcı geçti.
Yani anne şu anda ben kaçıncı sahnedeyim?
on iki olmuşsun.
Geçtim.
Evet, Caner otuz bir oldu şu anda.
Ya ama Caner ya. Beni hiç beklemiyorsun ablacığım.
Şurada geçeyim, bekleyeceğim, tamam.
Ay Caner tamam.
Sen bekleme bence ablanı. Ablan nasıl gelsin?
Bek, ya bek, bekleme sen benim.
Aranızda çok fark var.
Bekleme sen benimkini geç bir, bir üç bölüm. Tamam ben seninkiyle o zaman bir oynamaya çalışayım. <laughs> Bak çalışayım diyorum. Altını çiziyorum. Çalışayım, çalışayım.
Evet, bu bölüm bayağı güzel oldu. İkinci Roblox videomuz bu. <laughs> İlk, ilk videomuz birazcık nasıl oldu Cemre'ciğim?
Dendeli oldu.
Değişik.
<laughs> Ben de.
Dendeli.
Arkadaşlar şey
Caner'inki bayağı profesyonel oldu değil mi Caner?
Arkadaşlar ben şey Roblox'ta ziyade Scary Teacher'da daha da iyiyim.
<gasps> Bye bye.
Scary Teacher ben de dondurmacı Rob'da yani Ice Cream Man üçte daha da gelişik bir insanım.
<laughs>
O yüzden <laughs> evet.
Gelişik gelişti.
Sen onları hiç giy, giy değilsin. Sen de, sen de bomba. Anne, anne.
Evet, videomuzun süresi çok uzun olmasın.
Evet arkadaşlar sıkmayın.
Hayır. Ya.
Kısık sesle,
Anne.
Arkadaşlar Caner şu an sizden ayrılacağı için çok
bağırmadan. Sen oyununa devam edebilirsin. Ben sadece videoyu kapatacağım. Sen oyuna devam edeceksin.
Kapatma.
Tamam peki, kapatmayayım.
Video devam et.
Ar- Arkadaşlar sizi çok özlüyor demek ki.
Video devam etsin. Aa, nereden düştü öyle?
Olsun, sen gene de arkadaşlarına güzel bir şeyler söylemek ister misin?
Alaka bum bum bum.
Hı?
Tamam ben söylüyorum.
Arkadaşlar bir mini
Evet.
bir üzerinde geçtim bu. Burada ne? Ne yapacağım?
Hem konuşup hem oynayamıyor musun Caner?
Buradan böyle gidiyoruz.
Oo, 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 hareketlere bak. Evet, bu tatil, bu mecburi tatil hiç iyi olmadı.
Böyle. İyi.
Caner sürekli böyle oyun oynuyor. Okulların kapanması hiç iyi olmadı.
Arkadaşlar evet ben geliyorum.
Ben böyle zıplıyorum onlar. Onlar değmeden. Ve geçtim.
Evet.
Arkadaşlar ya ben hani ben ben
Ay! Hadi bir şeyler söyle arkadaşlarına. Tekrar görüşürüz falan de.
Arkadaşlar.
<laughs>
Bir çok kapanmayacak.
Evet Cemre'ciğim.
Arkadaşlar ben böyle gidiyorum.
Arkadaş
Evet arkadaş.
Hareketi gördün mü anne?
Oo, düştü.
Hareketi gördün mü?
Hı hı.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için herkese
Ya!
Abla öyle söyleyebilir ya.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyoruz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Ya!
Hoşça kalın.
Ya!
Oo, düştü Caner.
Hoşça kalın.